Baba biz Trabzon'a gitmeyecek miydik? Niye Adana uçağına bindik?
Kızım genelde bütün uçaklar Trabzon'a gidiyor. Bak aklında olsun. Trabzon'a gideceğin zaman önüne gelen uçağa bin. Hangisi olursa olsun fark etmez. O illaki Trabzon'a bir uğrayacak. <laughs>
Oğlum benim, dua edak da şu uçağı Almanya neyin kaçıralım.
Ula şunu bir Almanya'ya kaçıralım.
Ah!
Orada bir işe girak.
Allah!
2-3 ay çalışak. İki de Alman karı bulak.
Allah ya!
Şu züğürtlükten de kurtulak.
Ah! Ah! Ama bizde şans yoktur. Göreceksin uçağı Diyarbakır'a neyin kaçıracaklar. Oysa biz Diyarbakır'dan gelip bu uçağı binebilmek için kıçımızdaki donu satmışız.
Ula aklından yel ala la.
Hani Sadrettin? Uçağı kaçıran falan yok. Hani kaçıracaklardı, bir macera yaşayacaktık. Ha? Ben televizyoncularla konuşacaktım. Hı?
Biraz sabret yavrum. Bak bugüne dek benim bindiğim bütün uçaklar kaçırıldı. 10 dakika daha bekleyelim. Kaçıran olmazsa ben kaçıracağım. Sana değer yavrum.
Soldan sağa 3, 6 harfli uzun boyunlu bir hayvan. Neydi bu ya? Yardım etsene, ne biçim yardımcı pilotsun?
Zürafa abi.
Aferin. Bak 5 dakikadır seyir halindeyiz, gelen giden yok. Şimdi damlar biri uçağı kaçırıyorum diye. Ondan sonra manevra yapacağız diye uğraş dur.
Sakin ol abi ya.
Sakinliği mi var? Sonra anamız ağlıyor uçağı çevireceğiz diye. Zamanında kaçıracaklarsa kaçırsınlar şunu be. Sen bir anons yaptır bakalım.
Şuradan ortaya güzel bir anons yap bakayım.
Peki efendim.
Bu karıya da hastayım abi ya.
Dikkat dikkat! Uçağı kaçırmak isteyen sayın yolcularımızın 2 dakika içinde silahlarıyla birlikte kokpite gelmeleri rica olunur. Daha sonra yapılacak tehditler dikkate alınmayacaktır.
Hadi ya. Hayırlı günler, şeytanınız bol olsun abi.
Ne diyor bu ya?
Sarhoş abi, bu ne dediğini bilmiyor.
Karıştırdım, kusura bakmayın. Biz en son maça 8'li kahvesinde okey oynuyorduk. O ben 8 kere okey'e döndüm. Bir okey 8'i gelmiyor abi ya. Ben sinirlendim ya. Sinirlenince uçak kaçırmaya karar verdim. Bak o saatte 8 olmuş. Bizim Rıfat abi kahvenin köşesinde 8 kişiyle oturuyor. Ben de o 12 milyon var. Rıfat abiden de 8 milyon lira aldım. Köşedeki 8 köşe Birhanesinden 8 bira içtim. Sonra geldim sizin o 8 uçağınıza bilet aldım. Şimdi 8 numaralı koltuğun yolcusuyum. Uçağı kaçırıyorum orada.
Neredesin lan 8 dakikadır? Niye geç kaldın?
Uyuyakalmışım abi.
Silahın var mı?
Var abi, 8 gündür içiyorum. Kendi çapımda molotof kokteyli gibi oldum. Şu gördüğünüz sünger Necmi'deki yakıt sizin uçak deponuzda yok. <laughs> Bir çakarsam çakılırız. Çaktın mı?
Çaktım, çaktım. Nereye kaçırıyorsun uçağı?
Abi sen havada önce bir 8 sıra sonra bizi kahvenin önüne çek.
Ulan ben sana şimdi bir tane çakarım, sen havada 8 tur atarsın.
O zaman kahvenin önüne çekemezsen çivileme inelim, çakılalım, çaktın mı?
Bu herif uçmuş ya. Hadi sen bir anons yaptır da başka kimse gelmesin.
Güzel bir anons yap, sonra da gel sırtımı keselim.
Ah, peki efendim. Sayın yolcular, uçağımız şu anda bir hava korsanı tarafından kaçırılmış bulunmaktadır. Kaptanınız hava korsanıyla havadan sudan konuşarak anlaşmaya çalışmaktadır. Anlaşıldı mı?
Bak şimdi doğru Trabzon'a.
Vallahi büyüksün baba.
Ula Veli, ula Veli başımıza talih kuşu konmuştur. Hatta o kuş başımıza defne hacet etmektedir. Hayatımız kurtulmuştur.
Ula inşallah bir İskandinav ülkesi ya da Amerika'ya kaçırır o, kurban oldum.
Ula ister misin bir Afrika ülkesine kaçırsın deyyus?
Ula ağzını hayra açasan, yoksa o gözlerini hastanede açasan. Pışt, pışt, pışt.
Gördün mü hayatım, işte macera.
Ay ilk kez kaçırılıyorum. Bari makyajımı tazeleyeyim. Gerçi bu kadar kişiyle kaçırılmak benim fantezim değil ama yine de şükürler olsun.
Bunlar 8 kişiydi. Ben 8'ine birden bir doldum. 8 kemiğini kırmışım elimi abi. Yani 8 gün içeride yattım. 8 gün önce oldu abi.
<laughs> Takmış bu herif 8'e. Neyse boş ver, sen nereye gitmek istiyorsun onu söyle.
Sevdim seni abi. Bizim mahalleye çek. 8 numarada oturuyorum, 8. katta. Seni mahalleliyle tanıştırırım, bir çayımızı içersin.
Teşekkür ederim canım ama başka zaman gelirim. Şimdi uçakla zor olur mahalleye inmek.
Biraz ortasını yapsana.
Buyur yok abi. 8 tane sigaram kalmış. Her zaman başımın üstünde yeriniz var abi. Zaten siz başımıza pır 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 pır.
<laughs> Sen pilot, ben pilot. Ne yapacağız böyle ya?
Birader bir an önce söyle uçağı nereye kaçırdığını da işimize bakalım. Bak yakıt da bitiyor.
Canın sağ olsun abi. Atarsın beni depoya. Bende 8 saatlik yakıt var abi. Pilot abi, nereye gidiyorsan beni de götür, soranlara başımın belası dersin.
Anlaşıldı, senin bir yere gideceğin yok. Acil iniş isteyelim bari.
Break break. Kule, beni duyuyor musun? Uçak kaçırıldı. Acil iniş izni istiyoruz.
Ya kaçırıldığınızı anladık uçak. Uçak. Ama şu anda iniş izni veremiyorum kardeşim ya. Çünkü biz de kaçırıldık. Bir vatandaşa ev sahibi Almanya'dan oğlum geliyor diye evinden çıkarıyormuş. O vatandaş da şimdi burada yanımızda.
Çek kardeş, çek şu kuleyi Almanya'ya.
Ya kardeşim bu kule, kule bu. Sabit bir birimdir, uçmaz gitmez bir yere.
İyi de kardeşim, burası havaalanı değil mi?
Ya duyuyor musun uçak ya? Duyuyor musun? Şimdi ben bu vatandaşı bir uçağa bindirmeden nasıl iniş izni verebilirim kardeşim ya? Üstelik havaalanı da müsait değil. Hadi git başka yere.
İnince bir sekiz yolcuyu senin hatırın için serbest bırakırım abi.
Lan kule, alan inişe müsait değil ne demek? Bu saatte boş olmanız lazım.
Ya öyle de şu anda pistte 4 uçak var. Biri Diyarbakır'dan kaçırıldı. Adamın biri karısı kuru fasulye soğansız yapmış diye kaçırmış uçağı. Şimdi uçakta kuru fasulye yapıyorlar. Biz de 2 kilo soğan temin ettik kendilerine. Diğer uçağı Antalya'dan Arif Ayşe, kayınvalidesi Fatma ve şu an Belçika'da gurbette çalışan teyzeleri için Nihat adında bir genç kaçırmış. Belçika diye indirdiler uçağı. Şimdi korsanı ikna etmek için Belçikalı arıyoruz. Diğer uçağı da...
Tamam kule tamam, biz başımızın çaresine bakarız. Ya nasıl bakarız?
Ya bir saniye, uçağın biri kalkıyor tamam. Kuru fasulyeci korsan 2 tabak kuru fasulye yedikten sonra teslim olmuş tamam. Oraya inebilirsiniz tamam mı?
Tamam iniyoruz. Ha kule, aşağıda bir okey masası hazırlasınlar. Bütün taşlar sekizli olsun, tamam mı? Bu kıyamı da unutma.